Selamun aleyküm arkadaşlar. Giydik parçalıyı geldik karşınıza. Biz parçalıyı ne zaman giyiyoruz arkadaşlar? Heyecan, coşku, yarınlar adına umut varsa, gelecek varsa işte parçalıyı o zaman giyiyoruz ve karşınıza geliyoruz. Uzun bir süreden beri. Aslında yirmi dokuz Mayıs'ta yapılması gereken Galatasaray'daki seçim on dokuz Haziran'a gitti. on dokuz Haziran itibariyle yapılan seçimde arkadaşlar zafer ipini Burak Elmas e, göğüsledi. Bunun tabii çok anlamı var. Bunlar üzerinde önümüzdeki günlerde mutlaka ve mutlaka duracağız. Ama hemen sıcağı sıcağına biten ve bin beş yüz oya karşılık Eşref Hamamcıoğlu'nun bin beş yüz oyuna karşılık tam bin beş yüz kırk bir oy alan Burak Elmas'ın zaferini şimdi sıcağı sıcağına arkadaşlar sizlerle paylaşalım. Zaten siz e, tabloyu gördünüz ama ben bir kere daha şu son tabloyu otuz sandık, otuz sandık açıldı. Tablo böyle arkadaşlar. Bildiğiniz e, bu tabloyu karşınıza getireyim, göstereyim ve yine isterseniz hemen işin başında fotoğraflar konuşsun, görseller konuşsun. Bunları da gördünüz. Ben söyleyeceklerimi söyleyeceğim ama şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde yine Burak Elmas'ın zafer konuşmasını yaptığı, bütün Galatasaraylılara teşekkür ettiği ve yarınlar adına verdiği mesajlar var. Güzel mesajlar var. Bunları sizlerle paylaşalım, paylaşalım. İşte balkonda, balkonda bu balkon çok önemli. Seçimin birkaç sandık kala balkondakilerin işaretleri sonucu kazanıldığını aşağıya bildirmişlerdi. Bunu orada canlı canlı yaşamıştık arkadaşlar. Kesin sonuçlar açıklanmadan. Yine Burak Elmas'ın işte sevinci görülüyor. Yaptığı teşekkür konuşması var ve bu arada e, ki seçimin önemli bir bölümünü önde götüren e, Eşref Hamamcıoğlu var. Hamamcıoğlu Eşref de baya baya yaklaştı ama sonuç itibariyle kırk bir oyla başkanlık yarışını kaybetti. Dediğim gibi üzgündü ama teşekkür etti, başarı diledi. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların önünü arkasını fazla uzatmadan mutlaka ve mutlaka konuşacağız. Ama ki burada e, Burak Elmas'la beraber geldi Eşref Hamamcıoğlu kürsüye arkadaşlar ve devamını getirelim. Burada devamında işte gördüğünüz gibi e, Hamamcıoğlu konuşurken Burak Elmas da onu dinliyor. Onun teşekkürlerini kabul etti. Ka- karşılıklı tebrikleşmeden sonra arkadaşlar şöyle bir tablo var. Şimdi onu göstereceğim size. Tabii ki e, ha burada bir zafer işareti var. İşte gördüğünüz gibi kutlamayı bu şekilde yaptılar. Eller havaya kalktı vesaire vesaire. Bunları geçelim arkadaşlar.
Burada yine divan heyetinin işte kutlaması var. Kaybedenlerle kazananları böyle kutladılar. Coşku vardı. Coşkuyu gördünüz, televizyondan izlediniz. Burak Elmas taraftarları büyük bir coşku, büyük bir sevinçle hem birbirlerini kutladılar. Burada işte kaybeden başkanla kazanan başkanın birbirlerini kutlama pozisyonları var. Ve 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 en önemlisini gösteriyorum arkadaşlar. Son sandık, otuzuncu sandık, yani yirmi dokuzuncu sandık sonuçları açıl, açıklandığı zaman aradaki fark yirmiye çıktığı vakit Burak Elmas geleneksel olarak sarı kırmızılı kravatını taktı, kırmızıyı çıkardı, böyle sarı kırmızılı kravatını taktı ve bunu da bizler o şekilde tespit ettik. Coşku yaşandı, heyecan yaşandı. İşte böyle bu şekilde kravatın <laughs> takılma anları var. Arkadaşlar neyse, şimdi bunların hepsini gördünüz. Ben söyleyeceklerimi söyleyeceğim. Bu seçimin çok anlamı var. beş aday katıldı. Aslında altı adayla yola çıktılar ama bir aday çekildi. beş adayla e, seçim yapıldı. beş adayın da üçü, üçü favori olan, örneğin Metin Öztürk gibi birisi daha kafadan elendi. İbrahim Öztürk zaten hiç iddialı değildi. Sadece herhalde reklam olsun diye geldi çıktı arenaya <laughs> ama sonuçta daha kafadan kaybetti. Bildiğim kadarıyla yüz oyu bile bulamadı. Onda yanıldık. Biz yüze, yüz iki yüz oyu bulur falan diyorduk ama o da olmadı arkadaşlar. Ve Yiğit Çardan, Yiğit Çardan Mustafa Cengiz yönetiminin devamı dediler. İşte e, yanında da Abdurrahim Albayrak vardı. Abdullah, Abdurrahim Albayrak'ın olmasının ona dezavantaj getirdiği de söylendi. Her neyse o da kaybetti. Çok erken saatlerde, daha ilk on sandık sonunda onların seçimi kaybettiği zaten belli olmuştu. Salonu terk ettiler. Salon iki başkan adayına kaldı. Eşref Hamamcıoğlu'yla Burak Elmas'a kaldı. Ama ilk on sandığa kadar da Eşref Hamamcıoğlu, yani liseci, hamamcı, omuzcu Eşref önde gitti, önde gitti. Ondan sonra zaten sazı eline Burak Elmas aldı. Gitti, gitti, gitti ve nihayet otuzuncu sandıkla bin beş yüz kırk bir oyluk bir potansiyelle toplamda bin beş yüz oya karşılık bin beş yüz kırk bir oyla kazandı. Şimdi arkadaşlar bu seçimi tabii birisi kazanacaktı. Kazandığı zaman da bazı şeyler vardı, yani gerçekler vardı. Bu gerçekleri hemen özet olarak maalesef söylemek zorundayım. Söylemezsem olmaz. Şimdi otuz sekizinci başkan hiç şüphesiz Galatasaray'ın otuz sekizinci başkanı Burak Elmas oldu. Kendisini kutluyoruz. Galatasaray adına başarılar diliyoruz. Galatasaraylılar Burak Elmas'tan, genç kırk yedi yaşındaki başkan adayından çok şey bekliyorlar ama şimdi bakın arkadaşlar, Burak Başkan Galatasaray kazandı. Terim Arda devam. Yani Galatasaray'da bir takım şeyler artık çok daha herhalde yerli yerine oturacak ve Galatasaraylıların beklediği şekilde, istediği şekilde, arzu ettiği şekilde devam edecek. Eğer Şimdi şöyle bir şey var. bin beş yüz oy alan arkadaşlar, bakın Eşref e, Hamamcıoğlu, Bay Hamamcıoğlu bin beş yüz oyu ne vaat etti arkadaşlar? Burada bu tehlikeyi daha kafadan görelim ki daha sonraki sohbetlerde yine söyleyeceğiz. Şunu vaat etti Eşref Hamamcıoğlu. Başkan olursam küçüleceğiz dedi. Bu arada coşkular var. Onlara da ara sıra göz atıyoruz. Küçüleceğiz dedi değil mi arkadaşlar? Fatih Terim'le çalışmayacağını söyledi. Arda'yı kovacağını söyledi. Ve sürekli bir önceki yönetime enkaz edebiyatı yaptı. Onu yaptı, bunu yaptı. Olumsuzluk, başarısızlık, kulüp battı, o oldu, bu oldu. Galatasaray şöyle battı, böyle battı. Galatasaray'ı şöyle küçülteceğim. Yok bilmem ne hoca getireceğim, onu getireceğim, bunu getireceğim. Hep olumsuzluk, olumsuzluk. Ama bu olumsuzluğu arkadaşlar güven veren, destek olan tam bin beş yüz kişi var. Ve tabii bunlar ağırlıklı olarak dediğim gibi liseli demiyorum. Bakın seçimi bir liseli aday kazandı. Ama kim kaybetti? Liseci zihniyet kaybetti. Omuzcu zihniyet kaybetti. Hamamcı Eşref kaybetti. Arkadaşlar kaybetmesi gerekiyordu. Galatasaray büyük bir tehlikeyi kırk bir oyla savuşturmuş oldu. Ve bundan sonra Galatasaraylılara bu ders olmalı. Özellikle genç Galatasaraylı kardeşlerimize, liseli kardeşlerimize, lisecilikten sıyrılıp liseli kardeşlerimize bu ders olmalı arkadaşlar. Yani bu nasıl bir şey, nasıl bir zihniyet ya? Olmaz ve olmamalı. Olmamalı. Onu keseceğim, onu kovacağım, bunu asacağım. Yok böyle bir şey. Şimdi liseci zihniyet kaybetti mi? Kaybetti. Ve burada en önemli e, mesele şuydu. Genç, yaşlı diye adlandırmayalım da yaşlı, işte Galatasaray, derin Galatasaray, benim ifademle bir bölümünün hainlik yaptığı, yeme, lüpleme dönemlerini kendi lehlerine çevirebilecek bir takım planları, senaryoları olan tipler. Yani gençle yaşlı çatışmasından kim kazandı? Gençler kazandı. Liseli, liseci zihniyetten kim kazandı? Liseli zihniyet kazandı. Liseci kaybetti. Omuzcu, liseci tip kaybetti arkadaşlar. Bu, bu bunları koyun cebe. En önemlisi, bakın en önemlisi arkadaşlar, Galatasaray'ın değerlerini yerle bir etmek için çıkmış vaatlerde bulunan, yani Fatih Terim'i istemediğini, Fatih Terim düşmanlığı yapan zihniyetle Fatih Terim'i sevenler arasında bir mücadele vardı. Bu mücadeleyi de kim kazandı? Fatih Terim'i sevenler ya da vefalı olanlar ya da geçmişe saygısı, başarıya saygısı olanlar, efsanelere saygısı olanlar kazanmış oldu. Bizler tabii sohbetlerimizi yaparken işin başında bu kadar açık ve net konuşamıyoruz. Tavrımızı açık ve net ortaya da koyamıyoruz. Biz e, ki ben bu, bu şu sohbetten bir önceki sohbette Burak Elmas'ın bin sekiz yüz elli oyunun var olduğunu çok yakınlarına bildirdi. bin yüz kırk bir oy aldı. Bu seçimde bu kadar sapma olabilir arkadaşlar. bin sekiz yüz elli oyu olan aday kim diye sordum. Bu sohbette anlattım. Ve Burak Elmas'ın dedim. Her şeyi bir kenara bırakın. Sponsorlukları, onu bunu, e, isim haklarıydı, gelecek paraydı, gidecekti, şuydu, transfer. Her şeyi bir kenara bırakın. Ama Galatasaray'ın değerlerini, Galatasaray'ın örf ve adetlerini öne çıkaracak, bunlara sahip çıkacak arkadaşlar bir zihniyet, bir başkan adayı var. Burak Elmas. Bunu bir kenara koyalım. Diğerlerinden bir halt olmaz diye de söyledim dilimin döndüğünce. Söylemek zorundaydım. Eğer ben parçalıyı giyip karşınıza geldimse Burak Elmas'ın e, bulacağı sponsorluklar, isim hakları, vaat ettiği bir takım projeler değil arkadaşlar. Burak Elmas'ın şunu biliyorum ki bu T F F ile, bu e, dalga dümenci Nihat'la, Galatasaray'dan intikam almak için yemin etmiş olan Nihat'la, onun Galatasaray düşmanı kurullarıyla, ceza kurulu, tahkim kurulu, onu bunu hepsiyle, hukuk kurullarıyla ve en önemlisi seremonide siyah beyaz kravatı takıp oraya çıkan he, Serdar Efendi ile, Serdar Tatlı Efendi ile iblis zihniyetlerle mücadele edeceğini söyledi. Galatasaray'ın elinden alınan, çalınan şampiyonluğunun hesabını bir yerlerde birilerinden almak için bunun mücadelesini vereceğini bildiğim için Burak Elmas evet bu seçimi kazanmalı dedik. Burak Elmas işe biraz negatif başladı. Eksilerde başladı. Giderek güçlendi, güçlendi ve sonuç itibariyle arkadaşlar zafer e, ipini göğüsledi. Bu önemli. Bu ipi göğüslerken işte az önce söyledim size. Fatih Terim düşmanları kaybetti. Liseci zihniyet kaybetti. Yaşlı genç dedik, yaşlı jenerasyon kaybetti. Genç kuşak Galatasaray adına projeler, yeni projeler uydura, üretebilecek, çağa ayak uydurabilecek gençler öne çıktı arkadaşlar. Evet, kırk bir oy deyip geçmeyin. Öyle bir ortamda mücadele verildi ki ama sonuç itibariyle Burak Elmas bu ipi göğüslediği için bütün Galatasaraylılar derinden bir oh çekmeli arkadaşlar. Bakın UEFA Kupası finalini seyrederken Popescu penaltıyı atarken inanın kendi adıma söylüyorum bu kadar heyecan duymadım. Çünkü Popescu penaltıyı kaçırırsa arkadan gelecek olanın bir şansı daha vardı. Avantajdaydı Galatasaray ama bu sandıklardan, son üç dört sandıktan Galatasaray adına, Burak Elmas adına olumsuzluk çıksaydı bunu telafi etme imkanı yoktu ve Galatasaray çok şey kaybedecekti arkadaşlar. Ben bakın size çok net bir şekilde söylüyorum. onuncu sandığa kadar, on birinci sandığa kadar arkadaşlar eğer bu böyle giderse benim başlığım şu olacaktı. Sohbetimin başlığı şu olacaktı. Eşref Başkan Galatasaray ayvayı yedi, Fatih Terim Arda gittiydi arkadaşlar. Ama şimdi ne oldu? Burak Başkan Galatasaray kazandı. Terim Arda devam. Galatasaray kazandı. Zaten bunu Burak Elmas da Galatasaray'ın kazandığını çok net bir şekilde söyledi. Arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Tekrar ediyorum arkadaşlar. Küçülmeyi, küçülmeyi bir marifet sayan, Sürekli enkaz edebiyatı yapan, Arda'yı Fatih Terim'i yok sayan, kapının önüne koyacağını söyleyen bir kişiden ve projeleri sadece olumsuzluk üzerine kurulu bir kişinin projeleri, benim projem bu diyen kişi bin beş yüz oy kazanıyorsa burada önemli bir tehlikenin var olduğunu da unutmayın derim arkadaşlar. Omuzcu, kendi başkanına herhangi bir törende omuz atabilecek, liseci zihniyetin temsilciliğini yapacak, ona buna sallayacak, her türlü e, olumsuzluğu sergileyecek, kaz-, e, yerlerde süründürmekten, küçülmekten, altyapıydı, oydu, buydu. Ya düşünebiliyor musunuz? Muslera'nın yedeği olarak e, Trabzonspor kalecisi Uğurcan'ı alacağım diyor. Ya böyle bir rezalet var mı ya? Böyle bir, böyle bir skandal var mı? Diyeceksiniz ki abi şimdi bunu söylemenin sırası mı? Bunu ben şimdi söyleyeyim. Bunları bilin. Bu olumsuzlukları bilin. Bu negatiflikleri bilin arkadaşlar. Sonuç, sonuç kaybetti. Güzel oldu. kırk bir kere maşallah diyelim. kırk bir kere başarılar dileyelim. Galatasaray için önemliydi Burak Elmas'ın kazanması. Ben şahsen bakın arkadaşlar, zaten Yiğit Şardan'ın kazanma ihtimalinin olmadığını biliyorduk. Onu Abdurrahim Albayrak'tan dolayı o hani beyaz sayfa açacağız maçacağız diyen hikayeleri vardı ya. Zaten onun kazanma şansı yok gibi görünüyordu. Ama sonuç itibariyle Metin Öztürk'ün de tehlikeli söylemleri vardı. Ya Galatasaray başkanlığına talip olan bir kişi şunu söyleyebilir mi? Efendim ben başkan olursam Mustafa Cengiz'i üyelikten atacağım. Ya ne yaptı Mustafa Cengiz sana? Adam geldi, sağlığından oldu, bir şu oldu, bu oldu, yanlış yaptı, doğru yaptı. Yanlışıyla, sevabıyla koy teraziye, sevabı mı çok, günahı mı çok arkadaşlar? Bak adamın bana göre sevabı çok. Bak Burak Elmas'ın önüne kim? E, U E F A'da ilk sunumları yapanlardan biri de Burak Elmas'tı. Güzel bir tablo bıraktı. Şimdi Burak Elmas bu tabloyu alacak, daha ileri götürecek. U E F A diye bir sorun olmayacak. Hani satmadan alamazsın gibi bir derdi olmayacak. İstediği gibi transferlerini yapacak, kadrosunu kuracak. Fatih Terim'le yola devam edecek. Arda'yla yola devam edecek. Ha şunu söyleyeyim. Şöyle bir duyum aldım. Fatih Terim'in İlla sahaya inme gibi bir durumunun olmayacağını söyleyeyim. Fatih Terim'in Sportif A Ş'nin başına geçip aşağıyı e, Selçuk İnan ile Arda'ya ve genç e, kuşak antrenörler e, böyle bir herhalde bir komite oluşturacak Fatih Hoca. Böyle bir tahminim, böyle bir planı var. Bu da gerçekleşebilir. Belki zaman zaman aşağıya iner, belki yukarı çıkar, onu bilemiyorum ama Fatih Terim tabii ki bu numaralı bu işin e, için, içinde olacak. Yönlendirecek, götürecek. Ona göre transferler yapılacak. Ona göre oyuncular alınacak ve Galatasaray'ın önünün her halükarda arkadaşlar açıldığını artık görüyoruz. Bunu, bunu, bunu görüyoruz. Buradan bütün Galatasaraylıların mutlu olması lazım ve burada en önemli söyleyeceğimiz şey şudur arkadaşlar.
Bu seçimle sadece Burak Elmas kırk yedi yaşında bir başkan kazanmadı. Genç jenerasyon kazanmadı. Bir takım tabular, değerler öyle ya da böyle ilkel bir takım anlayışlar yıkıldı arkadaşlar. Yıkıldı, çöplüğe atıldı ama bunların bir daha hortlamaması adına sizlere de büyük görev düşüyor. Bu arada Galatasaray'a gönül veren Galatasaray taraftarları sosyal alemde olsun, orada burada benim takipçilerim de var. Hepinizi tebrik ediyorum. Bizim söyleyemediğimiz zamanda sizler çıktınız aslanlar gibi <laughs> Burak Elmas dediniz, o dediniz, bu dediniz. Şimdi burada yapılacak tek şey Burak Elmas başkanlığını yapacak. Faruk Süren gibi deha bir kişi var orada. Mutlaka onun tecrübelerinden yararlanacaklar. Ama Fatih Terim'in de tahmin ediyorum ki iki bin ruhuna geri dönüp arkadaşlar, iki bin ruhuna geri dönüp hani e, fabrika ayarlarına dönmesi lazım. O eski heyecanlı coşkusunu arkasında duran, sağlam duran bir başkanı bulmasıyla birlikte çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir tablo vardır. Gördüğüm budur arkadaşlar. Şimdi kutluyorum. Sizlerin de gözünüz aydın olsun. Allah Galatasaray'ın yüzüne baktı. kırk bir oyla da olsa Burak Elmas, ki bin sekiz yüz elli oyun var garanti diyen Burak Elmas bu kadar bir sapmayla da olsa başkanlık koltuğuna oturdu. Bu yarışta ipi göğüsleyen kişi oldu. Galatasaray'ın yarınlar adına artık bundan sonra çok daha büyük umutları var. Bundan sonra arkadaşlar en önemli hadise şu olmalı. Burak Elmas'ın birinci görevi Galatasaray düşmanı bu T F F'nin, bu kurulların, bunların defolup gitmesini sağlamak olmalı. İkincisi, Galatasaray'ın çalınan bir şampiyonluğu var. Bilonglarla, Abubakarlarla, Şike'yle Galatasaray'ın elinden alınan bir şampiyonluğu var. Bunun UEFA nezdinde hakkının sonuna kadar aranması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu tekrar söylemek istiyorum. Şayet Eşref ilk on sandıktaki başarısını, bakın arkadaşlar, o hani duayen geçinen yaşlı, tecrübeli, derin Galatasaray diye adlandırdığımız kesim var ya, eğer o kesimin kafası devam etseydi ilk on sandıkta Eşref'in nasıl fark attığını gördünüz. O zihniyet devam etseydi genç kuşak Galatasaray'ı genç kuşak kurtardı. Gençler sayesinde bugün Burak Elmas buraya geldi oturdu. Eğer bu gençler olmasaydı o zihniyet Galatasaray'da hakim olacaktı. Ve ben hep şunu söyledim. Eğer az baş, başta da söylemiştim. Eğer Eşref kazansaydı liseci Eşref Başkan, Galatasaray bitti, Fatih Terim Arda gitti diyecektik arkadaşlar. Aynen aynen bu. Liseci Eşref Başkan, liseci omuzcu Eşref Başkan, he, Galatasaray bitti, Arda, Fatih Terim ve onun düşündüğü, paralelde düşündüğü kişiler, kuruluşlar gitti. Galatasaray tarumar olacaktı. Ama ne oldu arkadaşlar şimdi? Burak Elmas Başkan, Galatasaray kazandı. Galatasaray'ın önü açıldı. Yeni zaferler, yeni şampiyonluklara gidecek yollar açıldı ve de Arda, en önemlisi tabii ki Fatih Terim'le yola devam arkadaşlar. Hepinizi kutluyorum. En içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerle devam edeceğiz arkadaşlar birlikte olmaya. Hoşça kalın kardeşlerim.